TRAPPIST bir sistemi. Bu sistem Dünya'ya sadece kırk ışık yılı uzaklıkta bulunuyor ve bir ultra soğuk cüce yıldızın etrafında dönen tam yedi farklı gezegeni barındırıyor. Sistem her biri dünya büyüklüğünde ve kayalık yapıda olan yedi gezegen içermektedir. Bu gezegenlerin üçü, yıldızın yaşanabilir bölgesi olarak bilinen yüzeyde sıvı suyun bulunabileceği bir bölgede yer alır. Bu durum sistemin potansiyel yaşam araştırmaları açısından önemli bir hedef haline gelmesine neden olmuştur. Yıldız, Güneş'in sadece yüzde dokuzu kadar bir kütleye ve düşük bir yüzey sıcaklığına sahiptir. Bu nedenle gezegenler yıldızlarına çok yakın yörüngelerde dönmelerine rağmen yüzey sıcaklıkları yaşam için uygun olabilecek seviyelerde kalabilir. Gezegenlerin yoğunluk ve bileşim analizleri birçoğunun kayaç yapıda olduğunu ve bazılarında dünyadaki okyanusların iki yüz elli katına kadar su bulunabileceğini göstermektedir. NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu ve diğer gözlemevleriyle yapılan çalışmalar, TRAPPIST bir gezegenlerinin çoğunun gaz devi gezegenlere özgü hidrojen açısından zengin atmosferlere sahip olmadığını ortaya koydu.